Şu Göbekli Tepe nedir?
Ha şunu bir
Ya
Yani
anlat bakalım.
biliyor musunuz bu benzetmeyi yaptılar bebeğim gibi bir senedir.
çok ilginç. Göbekli Tepe e, bu tarih sevgisi bambaşka bir şeydir ama Ece ne e, yalan söyleyeyim.
<laughs> Kanımda varmış, hiç haberim yoktu.
Ben seni eskiden beri tanıyorum. Senin programlarına geldim, konuk oldum ama senin bu yönünü bilmiyordum. Ben bir tarihçi olarak ya gerçekten tarih sevgisinin insanın içinde çok küçük yaşlardan yeşerdiğine inanıyorum.
Doğru, mutlaka öyle.
Ece e, belli o çok küçük yaşları daha yeni bitirdiğine göre
Hı, hı. Tabii tabii yeni daha.
Sağ olun.
tarih sevgisi içinde nasıl oluştu?
Yavaş yavaş.
Yani çocukluktan mı vardı? Çok ilginç geldi bana. Bu Göbekli Tepe Urfa'da bir Urfa'da bir e,
Ben olmadığını zannediyordum. Evet.
Bir dinleyelim, nedir bunun hikayesi?
tapınak serisi.
Şöyle e, ben işletme okudum.
Hı.
Sonra gittim Fransa'da uluslararası ilişkiler yüksek lisansı yaptım.
Evet.
E, dolayısıyla hani evet sanatsal medyanın içindeyim, kitaplar yazdım, sunuculuk, yazarlık falan filan ama özellikle arkeolojiye bir özel ilgim yoktu. Çok da seyahat ediyorum hem Türkiye'de hem yurt dışında.
İşte ilginç yanı bu yani.
Evet.
Özellikle gidip arkeolojik bir yere gideyim de müze yani giderim ama şart değildir.
Öyle bir derdim bu olmadı diyorsunuz yani.
Ki Roma'da yaşadım ben. İki sene Roma'da tarihin içinde yaşadım.
Evet.
Orada da sanat tarihi dersi almıştım seçmeli derslerden biri. Hani ders diye böyle giriyordum ama o heyecanı çok hissetmiyordum. Geçen sene İngiltere'den bir telefon aldım ben. Bir yatırım bankacısı arkadaşım.
Hı.
Çok kısa bir telefon konuşması.
Hı.
Ee, dedi ki Ece dedi, Göbekli Tepe diye bir yer var sizin ülkenizde. İşte İngiltere'de, Amerika'da, dünyada çok konuşulmaya başlandı. Fakat sizin Türkiye'den hiç ses yok, tanıtan yok. Sen dedi modernsin, gazetecisin, İngilizce biliyorsun.
Çok önemli.
Bir bak şuna dedi, kapattı.
Hiç yabancı gelmiyor
Evet.
Şimdi
bu yalnız diyaloglar.
Bu, bu söz hiç yabancı değil.
Evet.
Dünya konuşuyor ama sizin haberiniz yok lafı çok duyduğumuz bir laf.
Türkiye uyuyor.
ben de Göbekli Tepe açıkça söyleyeyim duymamıştım. Yani gazeteciyimi duymamışım, ayıp etmişim falan diye.
Allah'tan Ece Vahapoğlu orada uyandı ama Haldun abi.
Gö- yani telefonu kapatınca te- şeye girdim, internete girdim, Göbekli Tepe yazdım.
Yeni bir şey çıktı içinden, yeni bir hobi.
İngilizce kaynaklar, Türkçe kaynaklar bakıyorum. Dünyanın ilk tapınağı. Okudukça böyle çıkamadım internetin içinden. Böyle tüyler diken diken olmaya başladı.
Urfa'da olduğunu falan bilmiyorsun yani daha. Urfa.
O, Urfa'da olduğunu zaten hemen girer girmez okudum, Urfa işte on sekiz kilometre ama tüylerim bir diken diken oldu. Böyle oldum. İşte dediniz ya bebeğiniz gibi. Göbekli Tepe'ye dedim. Ben dedim buraya bir şey yapmalıyım. Ne olduğunu bilmiyorum. Sadece dedim bir şey yapmalıyım. Hani gideyim
Ama bunun bir fikri
Arkeoloji dünyası.
orada fotoğraf çekeyim.
olmadı.
Ee, geleyim burada dergilere vereyim. Biraz anlatayım. Şimdi bilmiyorum ne yapabilirim. Hani hızlı hızlı düşünüp ben hızlı karar almayı da seviyorum. Sonra araştırdım. Ee, ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Ee, biraz dedim ki fotoğraf çekeyim. Profesyonel fotoğrafçı bir arkadaşımı aradım. Gelip benimle çekim yapar mısın? İşte şu maliyeti olur. Onları konuştuk falan. İyi tamam, birkaç dergi aradım. Bu dergilere çekim verelim. İsterseniz ben içinde olayım. Resim hani yap, artık bilemiyorum. Fotoğraftan girdim.
Evet. Hı hı.
Sonra bir e, arkadaşım var, Zekai Demir, kendisi fotoğraf sanatçısı. Aynı bu, bu tarz çalışmalarda daha önce yapmıştı. Ona gittim.
Ya dedi ben de dedi bu kadar olur dedi. Göbekli Tepe'yi duydum. Niye kimse bir şey yapmıyor dediğim anda bak dedi enerjiler ne güzel birleşti. Sen bana geldin dedi.
Allah.
Bak dedi buna dedi bir de böyle bir web sitesi, kitap falan yapalım. Hani fotoğraftan e, daha sergisel bir şey yapalım. Ya dedim ben de fotoğrafı sergi haline getirmek istiyorum. Sana geldim, sen de sergiler yapıyorsun. Gel bunu biz bir şeyler yapalım. Sonra konuşurken tamam dedim. Ben bir proje hazırladım. Bir web sitesi olsun. Dünyaya da açılacaksak İngilizce, Türkçe olsun.
Yani.
Bir tane kitap yapalım Türkçe, İngilizce. Ufak bir belgesel film, tanıtıcı film yapalım Türkçe.
Çok güzel. Yani. Çok güzel.
Sergi yapalım. Sonra dedim ki sergiyi fotoğrafta olmasın, ne olabilir? Ee, tabii inceledim fotoğrafları. Bunlar dedim kabartmalı. Sonra Zeka ile de konuştuk. Seramiğe basalım. Hemen tanıdığım seramik firmalarını aradım.
Hmm.
Kütahya'dan o seramiklerin sağlanmasını sağladım. Böyle bir proje. Tabii proje oldu mu bayağı bir maliyetli büyük bir ekip işi.
Tabii, tabii.
Ece tek başına bunu nasıl halledecek? Ben kalktım Urfa'ya gittim. Bir kere Göbekli Tepe'yi bir göreyim. Urfa'daki yerel e, yönetimlere gittim. Valiliğe, belediyeye. Oralardan maddi bir şey çıkmadı. Sadece projeyi anlatıp heyecanımı paylaştım. Ya Ece Hanım dediler, biz sizi medyadan tanıyoruz. Siz sunucusunuz, yazarsınız. Biz sizi arkeolog değil, <laughs> girişimci olarak geldiniz bize dediler.
Ne işiniz var Göbeklitepe'de?
Şu anda bir müteşebbis olarak karşımızdasınız. Ya dedim nasıl görmek istiyorsanız öyle görün ama dedim ben dedim Urfa'yı tanıtmak istiyorum Göbekli Tepe'ye.
Hı hı.
Fakat oradan böyle bir şey çıkmayacağını hissedince o anlamda evet tamam manevi belki destek abilik yapacaklar ama benim tabii ki bunlar için bir desteğe, bir ana
Evet. Evet.
Maddi destek lazım tabii ki.
sponsora ihtiyacım var. Ama sadece ana sponsor yani maddi destek değil, bu heyecanı paylaşacak, bu vizyonda olacak.
Sonra? Hmm, tabii.
Ee, ve ben e, bunu gönderdim dosyayı hazırlayıp anlattım. Ee, sağ olsun kültür ve sanata da önem veren bir kuruluşa Doğuş Grubu bu projenin ana sponsoru olarak destekçisi olmayı kabul etti ve bir sene boyunca onlarla ilerledik. Çok önemliydi.
Tamam.
En kötü gününde de en iyi gününde de yanında olmaları. Sonra Urfa'ya defalarca gidip geldim.
Çok güzel.
Ee, Ankara'ya gittim tabii.
Hafiften Urfa mutfağında
Ee,
Ama ne çalışkan
orada.
Urfa'da her şeyi.
yani. Ben dinleyince insan hani diyor, bu kadar işi bu kız mı yaptı bu ufak Eli kolu çok uzun,
<laughs> Daha yüzde onu bu. <laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
dili de uzun yani bak.
Bu açılış yapıldı mı?
Herkesi ikna ediyor, konuşuyor.
E tabii.
Bu zahmet işidir yani oralara kadar gitmek, araştırmak yani.
E tabii tabii. Büyük zahmet. Gerçekten öyle. Büyük zahmet. Bu açılış yapıldı mı şimdi?
Ee, şöyle işte Almanya'ya falan da gitmek zorunda kaldım.
Ha.
Çünkü kazı başkanı Alman olduğu için Alman Arkeoloji Enstitüsü'nü de ikna etmek gerekiyordu izinle.
Hmm, hmm, hmm.
Neyse çok meşakkatli, evet çok meşakkatli, özetini anlatayım.
Devam ediyor mu şu anda? Orada.
Çok zaman zaman zorlandım. Bir ay kilo verdim, uykusuz kaldım ve dedim ki Ece ne yapıyorsun kendine deyip meditasyonlarla kendime geldim. Bir ay aç susuz yaşadım çünkü çok üzüldüm, engellenmeye çalışıldım falan filan.
Hmm.
Ama sonuçta bir şeye getirdik. Ee, Bakan Faruk Çelik ve e, holdingin de üst yönetimi elli tane basın mensubunu Urfa'ya geçen ay götürdük. Ee, proje koordinatörü olarak ben bir Göbekli Tepe tanıtım projesini üstlendim. Ve çok e, cici bir ajanslar ekibimizle birlikte E, Urfa'da Reji Kilisesi'nde ilk sergimizi açtık. yirmi beş tane seramiğe baskılı, e, sadece Göbekli Tepe kazı alanında on iki bin yıllık o kazı alanında bulunan eserlerdeki hayvan figürlerini seçtik Alman ekiple birlikte.
Hı hı. Evet.
Onlardan bir sergi açıldı ve sergi kalıcı olarak da Urfa'ya bağışlandı. Şu anda da aynen o Reji, eski Reji Kilisesi'nde e, bu sergi gezilebiliyor ve Urfalılar da çok ilgi gösterdi.
Kolay.
İnanılmaz iyi bir şekilde de geziliyor. Urfa'nın merkezde.
Tabii arkeoloji dünyası için çok büyük bir keşif bu.
Çok, aynen öyle.
Tabii.
Yani arkeoloji dünyası için çok büyük bir keşif.
Evet.
Dünyanın en önemli e, bu konudaki yayınları işte dinin doğuşu, e, insanlığın, medeniyetin doğuşu
Evet.
Tabii.
başlıklarını atıyor. Evet. Ve Mısır piramitlerinden, İngiltere'deki Stonehenge'den, Malta'daki tapınaklardan hepsini de yerinde ziyaret ettim rakipleri olduğu için.
Evet.
E, o yüzden artık taşlara falan bakıyorum.
Çoğundan da daha eski.
Tabii tabii çoğundan daha
Hepsinden,
Çoğundan da daha eski.
eski. Tabii.
çoğundan yani milyonlarca turist gidiyor ya, neden ülkemize gelmesin?
Kesinlikle.
Şimdi bunun tabii İstanbullular da çok merak ediyor.
Ona getireceğim İstanbul yirmi beş Şubat.
İstanbul sergisi de Şubat ayında, yirmi beş Şubat'ta.
Yaklaştı.
Ee, evet, İstinye Park'ta açılışını yapacağız. Bir
Hmm.
Harika.
on gün açık kalacak ki sirkülasyon da fazla.
Ya ne kadar güzel.
Tüm e, herkes ücretsiz bir şekilde e, görsün, ziyaret etsin, bilgilensin ve Urfa'yı da ziyaret etsin tabii.
Çok güzel.
Şimdi hava soğuk olabilir ama ben yakında yine birkaç böyle gazeteci arkadaşımla gideceğim.
Urfa'nın fahri e, tanıtıcısı,
Kültür elçisi olur.
Kültür elçisi.
kültür elçisi.
<laughs>
Bu çok gariptir yani burada gördüğün normal insan boyutları kadar.
Kesinlikle.
Bunlar stilize insan figürleri.
Tabii üç metre. Tabii.
Yani grafik stilize edilmiş bir e,
Vallahi
O dönemin mimarisi, sanatı
tanrı figürü. Daha
Haldun abi bir
inanılmaz.
din ve e,
kameraya doğru şöyle çevirsen, kameraya doğru.
Tabii.
toplumda ha, dinin konuşulmadığı zamanlar, yani Mısır uygarlığının doğmasına daha beş altı bin yıl var.
Tabii.
Bunlar yapıldığı zaman. Düşün ya ne kadar eski.
Nereden nereye?
Yerleşim bölgelerinden, Mezopotamya'dan gelip burada bilemiyoruz bir takım ritüeller, tapınmalar yapılmış.
Konuşulmuyordu din. Yani. O yüzden dünyanın eski tapınağı diyoruz yani burada ve bundan bizim haberimiz olmaması bizim için sadece iki sözcük söyleyebilirim. Vah vah.
Vah vah.
Vah vah vah.
Bunu demem lazım çünkü hakikaten yer gök tarih dolu Türkiye'de.
Evet.
Ya abi İstanbul'da hala inşaat yapılacak, nereyi kazsan bir şey
Yer gök. Yok bu değil bak
Tabii.
fışkırıyor.
Fahri hemşeri olarak işte kültür elçisi olarak ortaya çıkıp böyle zahmetli işleri profesyoneller yapamaz.
Aynı mantık.
Yani konuştukça anlattıkça diyorum bu kadar nasıl yetişebildim bu işlere?
Çok doğru.
Ece bravo.
Gönül, gönülden yapınca sanırım o geliyor.
Sonuçta böyle bir eseri oluşturuyorsun işte burada.
Evet, bunlar da bizim sergiden görüntülerimiz.
Ya neler çıkmış topraklarımızdan yani görüyor musunuz?
Bu çok çok değer. on iki bin yıl. Bir, bir, bir hesap etmeye kalksak on iki bin
Ya
on iki bin yıl.
yıl çok çok ve, ve o zamanki şeylerde bu hayvan figürleri, bitki figürleri, yani buradaki dişi mi erkek mi veya astrolojideki işte on iki ay mı, e, gezegenler mi, bir sürü soru işareti var ve çok o kadar gizemli
açıklanamıyor bir de ne oldukları tam.
Evet.
ki insan okudukça çok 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 etkileniyor.
Tabii o yıllarda nasıl olabilir böyle şeyler?
Ee, biz de Türkçe İngilizce olarak editörlüğünü de yaptım bu kitabın. Web sitemiz var. Göbekli Tepe Turkey olarak. Ee, sosyal medya hesaplarımız var.
Yurt dışında satılıyor.
Yurt dışında da yabancı... Yok, satılmıyor. Bu e, hiçbir maddi bir e, şeyi yok.
Hayır, yurt dışında haberi var yani, yurt dışına da gidiyor.
Ticari değil. Tabii tabii. Yurt dışına da şey yaptık. Biz bunu limitli sayıda bastık. Ee, ama gönül ister ki tabii isterlerse ben bunu devam ettirebilirim.
Evet.
Şimdi yeni bir projede üstlenmek üzereyim. Bundan daha da büyüğü. Şimdi Göbekli Tepe'nin de dahil olduğu Türkiye'deki şu anda elli üçe çıktı sayısı. UNESCO'nun e, geçici miras e, listesinde aday, adaylar var.
Listesi var.
Hı hı. Göbekli Tepe'de adaylardan biri. O yüzden koruma çatısı yapılması gerek. İşte daha sonra yurt dışından çeşitli fonlar aktarılacaktır. E, bunun gibi e, elli tane yer var ama biz belki yirmi üç tanesini tekrar tanıtmak için e, yine belgeseller, özel teknikte helikopterlerden çekimlerle bir proje yapacağız. Muhtemelen o projenin de yine yapımcısı ve koordinatörü olarak bir iki senemi de oraya vereceğim gibi.
Yani sen bu işlere sen
Peki bunlar güzel.